Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Kahramanmaraş'ı ziyaret ederek Azerbaycan Mahallesi'ndeki şantiye alanında basın açıklaması yaptı. Kahramanmaraş'ın Türkiye tarihi ve kültürü açısından özel bir yere sahip olduğunu vurgulayan Kurum, deprem bölgesindeki çalışmaları hızla sürdürdüklerini ifade etti.
Çok kapsamlı, çok boyutlu, her adımı incelikle düşünülmüş, tasarlanmış bir şehircilik stratejisini kararlılıkla hayata geçiriyoruz. Maraşlı kardeşlerimize 6 Şubat sabahı ne söz verdiysek fazlasını yerine getirmeye çalışıyoruz. 11 ilimizde olduğu gibi Maraş'ta da söz verdiğimiz konutlarımızın tamamının inşasını başlatmış durumdayız ve şu ana kadar 28 bin konutumuzu, iş yerimizi hak sahibi vatandaşlarımıza teslim ettik. Burada hayat başladı. Allah'ın izniyle hızımızı daha da arttıracağız ve 2025 yılı sonuna kadar Maraş'ta 74 bin bağımsız bölümü konutlarımızı, ticaretlerimizi, iş yerlerimizi vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Tabii burada yeni uydu kentimize dair de ayrı bir parantez açmak istiyorum. Hatırlayacaksınız, bir söz daha vermiştik ve Altınova mahallemizde yeni bir uydu kenti okuluyla, altyapısıyla, yollarıyla, sosyal donatısıyla Maraş'a güç katacak bir uydu kenti yapacağımızı ifade etmiştik. Bu sözümüzü de hamdolsun tuttuk ve şu anda orada 10.600 konutluk bir şantiye var. Dev bir şantiye var. Yaklaşık 50.000 kardeşimizin yaşayacağı, burada vakit geçireceği bir alanı, uydu kenti Kahramanmaraş'ımıza kazandırıyoruz.